Şimdi konuşmasını yapmak üzere Profesör Doktor Harun Tepe'yi davet etmek istiyorum. Kendisi UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Yönetim Kurulu üyesidir. Buyurunuz. <laughs> Özür dilerim.
Teşekkür ediyorum. Aslında konuşmasam da olurdu ama bir iki cümle söyleyerek fazla zamanınızı almayacağım. Değerli rektörüm, sayın değerli öğretim üyeleri, değerli öğrenciler. Öncelikle 50. yılını başarıyla, başarılarını yakın dostlarımdan da bildiğim bölümünüzü kutluyorum ve bir kutlamada konularınızın arasına ki bir yıl, 12 etkinlikle kutlamayı da doğrusu müthiş bir başarı olarak gördüm, onu da söyleyeyim. Non-stop etkinlikler devam ediyor gibi hocam, Erdin hocam gördüğüm kadarıyla dün de devam etmişsiniz. Ama bu konuların arasına su konusunun da alınması dan ayrıca çok mutluluk duydum. Ben felsefeciyim meslek olarak. Suyla ancak işte yaşamın ilk kaynağı olarak felsefeciler uğraşmışlar ama son 10-15 yıldır ekolojiyle uğraşıyorum. Bir ilgi ve çalışma alanım felsefi ekoloji diye bir ders felsefe bölümünde yürütüyorum. Onun için biraz daha felsefenin baktığından daha geniş su konusuna bakılması gerektiğini düşünüyorum. 21. yüzyılda su güvenliği ve Türkiye başlık, böyle bir başlık seçilmiş bugünkü toplantı için. Güvenlik sorunları gerçekten dünyamızın önemli sorunları. Bununla ilgili sıkça toplantılar da yapılıyor. Ama su güvenliği konusunun öneminin bu kadar farkında olunduğunu zannetmiyorum. Aslında suyla ilgili duyarlılığın güvenlik konusundaki duyarlılık gibi yüksek düzeyde olduğunu da fazla düşünmüyorum. Kamuoyu ya da toplum genel olarak suyun her yerde bulunan, tükenmeyecek, istenildiğinde kullanıp harcanılabilecek bir şey olduğunu düşündü. Bugün de geniş çevreler aslında böyle düşünüyor. Yani bu algı büyük oranda devam ediyor. Ama son 15-20 yılda benim görebildiğim kadarıyla ekolojik sorunların daha görünür hale gelmesiyle birlikte su konusuna da ilgi artışı oldu. Uzmanların söylediklerini daha dikkatle dinlemeye başladı. En azından bir kesim.
Suyun en azından içilebilir temiz su kaynaklarının da sanıldığı kadar bol olmadığı anlaşıldı. Suyun hayat için değeri daha iyi kavrandı. Ekosistemin önemli bileşenlerinden biri olduğu, o olmadan yaşam döngüsünün sürmesinin güçlüğünün bilincine varıldı. Ama bu arada onun alınıp satılabilecek değerli bir kaynak olduğu da öğrenildi. İyi bir tüketim nesnesi haline geldi su. Değerli bir metaya dönüştü. Suyun canlı yaşam için yaşamsallığı bu kez yerini ticari kaygılara bıraktı. Böyle farklı türden sorunların ortaya çıktığı bir varlıktır su bugün benim gördüğüm kadarıyla. Bu nedenle seçilen konunun çok isabetli olduğunu, etraflıca konuşulması gerektiğini düşündüm. UNESCO, biraz önce Sayın Rektörümüzün de ifade ettiği gibi bu yılı su yılı ilan etti ve UNESCO'nun Kültür, Bilim ve Eğitim Kuruluşu olan Birleşmiş Milletler'in Kültür, Bilim ve Eğitim Kuruluşu olan UNESCO'da bu konuya oldukça önem veriyoruz. Katıldığım son iki UNESCO Genel Konferanslarına damga vuran konulardan birisi ekolojik konulardı. Çünkü ekolojik sorunların tek tek ülkelerin çözemeyeceği sorunlar olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu nedenle uluslararası kuruluşların harekete geçmesi, bir şeyler yapması gerekiyor. O nedenle UNESCO'nun binasının etrafı şu anda da bu konudaki dünyadaki ekolojik dönüşümü, özellikle yağışla ilgili, küresel ısınmayla ilgili sonuçları gösteren fotoğraflarla bezenmiş durumda. Yani soruna dikkat çekmeye ve insanlar, dünya ülkeleri bu konuda harekete geçmeye çağrılıyor ve bu konuda UNESCO çalışmalarını kurduğu komisyonlarla, bazıları uzmanlar arasında komisyonlar var, UNESCO'nun kurduğu, bazıları devletler arası komisyonlar var. Sorunun çok acil bir sorun olduğu kavranmış durumda çünkü su altında kalma tehlikesi yaşayan adalar ve ülkeler var. Bu ülkeler seslerini yükseltiyorlar. Yine belki bazılarınız biliyorsunuz, bu ülkelerden birisi kurulan bir termik santralle ilgili sanıyorum Ukrayna'ya dava açtı. Yani sizin yaptığınız yanlış yatırımlarla ya da yanlış enerji kullanımıyla biz su altında kalacağız, hepimizin hayatı tehlikede diye. Bu davanın nasıl sonuçlanacağını ben merakla bekliyorum. Ama sorun hepimizi etkileyen hayati bir sorun aslında. Belki ada ülkeleri bize biraz uzak, bu dava açan ülkeler. Çok küçük de ülkeler, adını bile söylemekte güçlük çektiğimiz ülkeler. Ama sorun sonuçta hepimizi bulacaktır diye düşünüyorum.
UNESCO Türkiye Milli Komisyonu pek fazla bilinen bir komisyon değil. UNICEF daha fazla biliniyor. Bana bazen geliyorlar, işte UNESCO diye toplantılara katıldığımda çocuklarla ilgili bazı sorunları anlatmaya çalışıyorlar. Ben tabii kırmadan biz UNICEF değiliz, UNESCO Milli Komisyonu'yuz diye anlatmaya çalışıyorum ama burada tabii ki en büyük kabahat yine UNESCO Milli Komisyonu'dur. UNESCO Milli Komisyonu demek ki işini çok iyi yapamamış, kendisini tanıtamamış demektir. UNESCO Milli Komisyonu, çok zamanınızı almayacağım, çok kısaca yarı resmi bir kuruluş aslında. Ben yönetim kurulu üyesiyim ama orada bir STK temsilcisiyim. Türkiye Felsefe Kurumu'nun temsilcisi olarak yönetim kurulu üyesiyim. Benim gibi 3 arkadaşımız daha STK temsilcisi. Bilim adamları var, tanınmış bilim adamları diye bir kategorimiz var. Ama asıl olarak da tabii devletten gelen üyelerimiz var. Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı, Kültür Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı. Bu şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Amacımız aslında UNESCO amaçlarının ülkemizde gerçekleşmesi için çalışmak. Yani UNESCO'nun Türkiye şubesi değiliz. Bir UNESCO organı değiliz. Ama Türkiye'nin UNESCO ile ilişkilerinde Paris'teki UNESCO daimi temsilciliği ile birlikte bu doğrultuda çalışıyoruz. UNESCO etkinlikleri, UNESCO'nun amaçları Türkiye'de gerçekleşsin. Bunun için ne yapabiliriz? Çalışmalarımız bu doğrultuda sürüyor. Onun için özellikle doğal kaynakların korunması, kültürel kaynaklarla birlikte belki basından izliyorsunuz. Son olarak Selimiye UNESCO Dünya Mirası arasına katıldı. Bu türden çalışmalar bugün de sürüyor ama ihmal ettiğimiz bir şey daha var. Doğal kaynaklar, doğal zenginliklerimizin korunması. Bu konuda da UNESCO çalışmalar yapıyor. Bir rezerv çalışması yaptı. Bununla ilgili bir toplantı yaptı. Nizamettin Kazancı Hoca, herhalde tanıyacaksınız, meslektaşınız, bizim yönetim kurulu üyemiz. Onun çabalarıyla ve Zeki Kaya hocamız yine biyoloji bölümünden, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden, onların büyük katkılarıyla Türkiye'nin zenginliklerini ve korunması gereken alanlarını önce biz üzerinde bir çalışma yaparak saptayıp ülkeyi ve hükümetimizi bu konuda harekete geçmeye çağırıyoruz. Ama bu çok zor yürüyor. Tabii ki her yerde şu çatışma var. Daha fazla para kazanma isteği ve bir an önce para kazanma isteği değerleri görmeyi engelliyor. Onun için hani korunacak alanlar biyolojik rezerv alanı olarak biliyorsunuz tek biyolojik rezerv alanımız var. Canbili'de ilan edildi Borçka sınırları içinde. Müthiş bir yer. Hani görmediyseniz görmenizi de hararetle tavsiye ederim. Çünkü yakın zamanda görülecek bir şey de kalmayacak gibi. Çünkü bu kadar kıymetli bir alan ama bu bölgede sanıyorum yanlış sayısını yanlış söylemeyeyim, 21 tane hidroelektrik santral projesi kabul edildi. Yani en kıymetli alanımız, korunması gereken alanımız İlan ediyoruz, bu tescil ediliyor ama biz bu kaynakları maalesef işte şeylerle, hidroelektrik santraller, biliyorum gerekli, suya ihtiyacımız var, suyu kullanmak zorundayız ama doğal zenginliklerimizi de korumak zorundayız. Eğer bunları koruyamazsak sanıyorum kullanacak su da bulamayacağız. Buraya geleceğiz. Onun için UNESCO Milli Komisyonu gücü yettiğince bu konularda hükümete sesini duyurmaya çalışıyor ama komisyonun yarıdan çoğu hükümet tarafından gelen kişilerden oluşturuyor. Onun için güçlüklerimiz de var ama bilim adamlarının bence yapabilecekleri şey mümkün olduğunca seslerini yükseltip tekrar tekrar bu konuları dile getirmek ve bunlar olmadan yaşamın süremeyeceğine inandırmaya çalışmak. Başka bir seçeneğimiz yok. Ben UNESCO Türkiye Milli Komisyonu adına bu toplantının başarılı geçmesini diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.